Alt geçitlere dolan sular, göle dönen yollarda adeta yüzen arabalar, su basan onlarca ev ve iş yeri. Başkent için bildik yağmur manzaraları artık bunlar. Ankara'da akşam saatlerinde bastıran, yarım saat tüm şiddetiyle devam eden yağmur altyapıdaki eksikleri yine gözler önüne serdi. İstisnasız tüm alt geçitler sular altında kaldı. Arabalar, minibüs ve otobüsler sulara gömüldü. Kimi minibüsün içinde, kimi aracının yanında mahsur kaldı. Yolda kalan araçların sahipleri saatlerce yardım bekledi. Uzun süre yardım gelmeyince vatandaş çareyi aracını kendi imkanlarıyla kurtarmakta buldu. Öyle ki bir araç sürücüsü insan boyuna gelen suya dalarak aracını kurtarmaya çalıştı. Sadece araçlar değil, kaldırımlar da sel sularıyla kaplandı adeta. Suda yürümek istemeyenler bahçe duvarlarından yol almaya çalıştı. Kimileri dükkanların saçaklarında yağmurdan korunmak istedi. Sadece insanlar değil, sokak köpekleri de kaçtı sulardan. Ev ve iş yerleri de yarım saatlik yağmur yüzünden çöken altyapıdan nasibini aldı.
Dükkanın su seviyesi buraya kadar. Asfalttan dükkana taştı. Affedersin, lağım kokuları, pislikler şu anda dükkanımızda mevcut. Bunun çilesini her zaman bu şekilde çekiyoruz. Çekmeye devam edeceğiz. Yetkililer buna bir çözüm bulacak mı?
Sadece yollar değil, alışveriş merkezleri ve metroda sular altında kaldı. Bir iş yerinde mahsur kalan köpeği ise Ankara İtfaiyesi'nin dalgıçları kurtardı.
Bak şurada. Bırakmayın da şey kaçıp gitmesin, korkmasın.
Yok yok, hareket edemiyor zaten.
Üşümüş mü?
Ankara'da yarım saatlik yağmur arkasında enkaz gibi manzaralar bıraktı.